Ziraat sektöründe gösterdiği liderlik ve başarıyla ismini ön plana çıkararak bu ödülün sahibi olan Gürün Ziraat Odası Başkanı Hüseyin Aktepe'yi alkışlarla sahneye davet ediyoruz.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba efendim.
Salonda fazla misafir de kalmadı ama kime ne diyeceğim pek belli değil.
Estağfurullah, buyurun.
Kısa ve öz konuşacağım. Bu 100. yıl nice nice daha 100. yıllar yaşaması dileğiyle Atatürk'ü sevmek, Atatürk'e saygı duymak, Atatürk'ün eserlerini yaşatmakla olur. Kurduğu fabrikaları satmakla değil. Biz çiftçi olarak, köylü olarak sofranıza, <clears throat> tarladan sofranıza tüm yiyecekleri temin ediyoruz. Ama narence limonumuz şeyi kurtarmadığı için, toplama fiyatını kurtarmadığı için sokağa dökülüyor. Buğdayımız ofis almadığı için aracılara çok ucuz fiyata gidiyor. Yani bizler köylü olarak çok zor durumdayız. Ama buna istinaden üreteceğiz, üreteceğiz, yine üreteceğiz. Üretmeyen toplumlar yok olmaya mahkumdur. Hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.
Sağ olun başkanım.
Hüseyin Bey, çok teşekkür ediyoruz.
Şöyle bir fotoğraf alalım.
Çok anlamlı ve güzel şeyler söylediniz. Bir fotoğraf alalım.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Gürün Ziraat Odası Başkanı Hüseyin Aktepe yanımızda. Bu akşam ödül aldınız. Nasıl hissediyorsunuz?
Vallahi ödülü almak çok güzel bir şey. Heyecandan Aslan Yapım'a da pek teşekkür de edemedim. Tüm katılımcılar hep teşekkürle işi geçiştirdi. Ben daha farklı bir şey söyledim. Yani biz köylü olduğumuz için, çiftçi olduğumuz için üretimin başlangıç noktasındayız. Çiftçi bacasız fabrika. A'dan Z'ye tüm üretimi yapar. Sizlerin rahat rahat afiyetçe yiyeceğiniz sofranıza gelecek ürünleri sağlıklı ve sıhhatli yetiştirmeye çabalar.
Teşekkür ederiz. Organizasyonumuz nasıldı peki?
Çok iyiydi. Yani burada kabul ederse Aslan Yapım bu teşekkürümü burada kabul etsin. Sahnede heyecanlandım, söyleyemedim.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar diliyorum.